For Life T V'de Sessiz Dostlarımız programından hepinize merhabalar. Bugün Maltepe VetPet Veteriner Kliniği'nden veteriner hekim Ali Orhan'la yaptığımız röportajın son bölümü. Kısırlaştırma konumuz. Arkadaşlar ben öncelikle kısırlaştırma ile ilgili düşüncelerimi söylemek istiyorum. Şöyle ki bazı arkadaşların buna çok büyük tepkiler verdiğini biliyorum. Maalesef bizler de bunlarla ilgili geri dönüşümler alıyoruz. Her şeyden önce For Life T V kültür, sanat ve bilim kanalıdır ve bizim burada verdiğimiz her türlü haber veya bildirimler bilimsel kaynağı olan bilgilerdir. Yani burada ben oturup işte ya bu kedi kısırlaşsın veya kısırlaşmasın, hani kendi duygularımla hareket ederek bir şey yapmıyorum ki veteriner hekimimiz verecek zaten birazdan bu cevapları. Herkesin kendine göre doğruları olabilir ama e, bilimsel verileri biz baz alıyoruz bu tip durumlarda. Çünkü doğasını ellerinden aldığımız sessiz dostlarımız yavrularına bakamıyorlar. Yavruları açlıktan ölüyor veya bir başka kedi, başka köpek o yavruları yiyor. Yani inanılmaz vahşi bir şey oluşuyor. Bu onların doğasından değil arkadaşlar. Yani yiyecek hiçbir şey bulamıyorlar, su içemiyorlar. Yani doğalarını ellerinden almışız. Şimdi bence esas tepki verilmesi gereken konu bu. O yüzden e, kısırlaştırma konusundaki tepkilere de ben de bu şekilde bir kendimce e, cevap vermek istedim. Şimdi veteriner hekim Ali Orhan'la yaptığımız röportajımıza dönebiliriz. Merhabalar. Bugün Maltepe'de Pet Vet Veteriner Kliniği'nde e, Ali Orhan hocamızla birlikteyiz. Kendisiyle bugün kısırlaştırma hakkında konuşacağız. Merhaba hocam.
Merhaba.
Değerli vaktinizi bizimle paylaştığınız için önce teşekkür etmek istiyorum ben.
Rica ederiz.
Hemen soruya geçmek istiyorum. Kısırlaştırmanın faydaları nelerdir hocam?
Kısırlaştırmanın faydaları e, birinci en önemli konusu özellikle dişi e, kedi ve köpekte ileriki yaşlarda meme tümörü oluşumunu önemli oranda azalttığı ortaya çıkmış yapılan araştırmalarla. E, bu açıdan önemli kısırlaştırma. Onun dışında kısırlaştırmanın getirdiği bazı zorlukları da geçmiş oluyoruz. İşte ses çıkarma, koku bırakma gibi psikolojik problemleri de çözmüş oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Eğer çiftleştirmeyi düşünmüyorsak, yani düzenli çiftleşme imkanı yoksa bu kızgınlık çiftleşme döneminin getirdiği stresten, sıkıntıdan kedi ve köpek kurtulmuş oluyor. Daha konforlu bir hayat sürmesine yardımcı oluyor. Dolayısıyla yapılmasında fayda var.
Evet. Evet hocam.
Eğer çiftleştirmeyeceksek.
Evet. Özellikle bu sokaklarda birbirlerini kovalama sırasında işte arabaların altında kalma, bir yerlerden düşme vesaire gibi sıkıntılar da çok bildiğimiz şeyler.
Evet, başka dediğim gibi o tür problemler de var.
Peki kısırlaştırma sonrası ne kadar zaman sonra iyileşiyor kedi veya köpek?
Ortalama beş altı gün içerisinde e, operasyonun iyileşme süresi oluyor. beş altı gün yeterli oluyor.
Hı hı. Peki aktif hayatına hemen dönebilmesi, hani yemek yemesi, oyun oynamaya başlaması.
Ertesi gün, yani operasyondan sonraki ertesi gün sabahtan itibaren yemek su e, ya geçiş yapabiliyoruz ama sonuçta ilk birkaç gün e, bu değişebiliyor kediden kediye ya da köpekten köpeğe.
Hı hı.
Sonuçta bir üç beş gün bir iyileşme e, süresi var. üç beş gün içerisinde toparlıyor. Kimisi bir günde yiyor, kimisi iki gün, üç gün sonra yemek ve suya geçiş yapabiliyor. Yani çok uzun süren bir iyileşme süreci yok.
Hı hı. Peki öncesinde dikkat etmemiz gereken bir şeyler var mı?
Aş-
Mesela ben kedimi veya köpeğimi kısırlaştıracağım. Daha öncesinde, e, önerdiğiniz, e, herhangi bir şeyler var mı?
Sahibinin yapabileceği tek şey var, bize akşamdan aç bırakması, yemeği suyu kaldıracak.
Hı hı.
Sabah dokuz on gibi kliniğe aç karnına getirmesi yeterlidir sahibi açısından.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bizim kendi kontrolümüzde olan bir e, şeyse, kedi köpekse zaten aşılarını ya da sağlık durumunu bildiğimiz birisi.
Hı hı.
Ama eğer tanımadığımız bir kedi ve köpeği operasyon alacaksak ondan birkaç gün önce, önceden bize kontrole gelmesi gerekiyor.
Evet.
Aşıları tam mıdır, sağlık problemi var mıdır?
Hı hı.
Buna e, göre bir yol e, izliyoruz sahibine bir şekilde işte bu problemleri çözdükten sonra operasyona geçiş yapmamız gerektiğini söylüyoruz. Ama kendi takibimiz altında bir kedi veya köpekse sadece sahibi bizi aç karnına getirecek. Başka yapması gereken hiçbir şey yok.
Peki operasyon öncesinde bir rahatsızlığı varsa, mesela bir grip olabilir veya bağırsaklarının bozuk olduğunu fay-, fark etmişizdir. O zaman ne yapmamız gerekiyor?
Eğer sağlık problemi varsa zaten operasyon yapamazsın. Operasyon o zaman riskli olur. Yani önce o problemi çözmen lazım.
Hı hı.
Atıyorum yani diyelim ki bir viral bir enfeksiyon var veya ishal var, kusma var. Buna benzer e, semptomlar gösteriyorsa o problemleri çözmeden operasyonu alırsak özellikle anestezide çok ciddi sorunlar yaşarız, iyileşme problemi.
Hı hı.
E, dolayısıyla o sağlıklı olması gerekiyor. Yani sağlıklı bir hayvanı operasyona almamız gerekiyor.
Evet. Hı hı. Yani, e, benim kedimin veya köpeğimin bağırsakları bozulduysa bunu göz ardı etmemem gerekiyor.
Tabii.
Benim kedim veya köpeğim hapşırıyorsa, burnu akıyorsa, e, bunu göz ardı etmemem gerekiyor. Veteriner hekime bunu, durumu bildirmem gerekiyor.
Bize bu bilgiyi vermesi lazım, vermeleri lazım.
Hı hı.
Yani genelde pek vermiyorlar. Tabii biz bunu e, hayvan sahibinden zorla alıyoruz.
Evet.
Yani Konuşurken satır aralarından çıkarıyoruz işte hastalığı var mı? Mesela ona göre mesela ishal çok dert değil olabilir. O bilgi bize verilmiyor.
Evet. Hı hı.
O bilgiyi bizim çıkarmamız lazım çünkü sorumluluk bizde. Yani o atlamış olabilir ama benim atlamamam gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bütün sorumluluk senin üstünde.
Hı hı.
Yani bu tür ayrıntılar önemli tabii. Yani sonuçta sağlıklı olduğuna ben karar verdiysem operasyonu onaylıyorum.
Evet. Evet. Peki kısırlaştırma sonrası karşılaşılan sıra dışı durumlar oluyor mu? Hani ne, ne olursa biz dikkat edelim.
En en çok problem yaşadığımız şey dikişleri koparma e, problemi yaşayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle kediler bu konuda daha şeyler, e, sorunlular.
Hı hı.
Yani dikişlerine zarar vermemesi gerekiyor. Onun için hani aparatlar var, yakarlıklar falan.
Evet.
Bunları kullanabiliyoruz. Ama sonuçta kedinin karakteri önemli tabii. Yani her kedi böyle problem yaratmıyor.
Hı hı.
Dikişlerin zarar görmemesi sahibinin en çok dikkat edeceği konu bu.
Evet.
Başka bir şeye gerek yoktur yani.
Bir de anestezi olduğu için hemen alıp eve götürdüğümüzde biraz şeye dikkat etmemiz gerekiyor değil mi hocam? Hani, e, boş bir odada onun yükseğe çıkıp düşebileceği bir ortamın olmaması gerekiyor değil mi?
Ya ben aşağı yukarı e, anesteziden tam çıkıp kedi tam olarak ya da köpek tam olarak kendine geldikten sonra e, kendi yaşamını idame ettirecek e, aşamaya geldikten sonra veriyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan önce eğer sahibine bunu vermişsen problemler yaşıyorsun. Yani sahibi çünkü e, şey yapamıyor.
Tabii. Hı hı.
E, sonuçta bunun acemisi ilk defa yaşadığı bir şey işte düşme, kalkma, kusma, e, bu tür problemler yaşanıyor. Dolayısıyla anesteziden tam olarak çıktıktan sonra sahibine teslim ediyorum.
Hı hı.
Bu problemler azalsın diyor. Ee, dediğim gibi yani sonuçta anestezinin etkisiyle işte ışık, ses, gürültü e, bu kedide ya da köpekte çok ciddi tepkilere, e, anormal tepkilere yol açıyor.
Hı hı.
Bunu önlemenin yolu burada daha uzun süre tutab- tutmak yani.
Evet. Peki hocam, e, kedilerde veya köpeklerde ne zaman kısırlaştırabiliriz? Kaç aylık olduğu zaman?
Aşağı yukarı bir yuvarlak hesap olarak altı aylıktan sonra bu operasyonu yapabiliyoruz. Aslında ne kadar erken yapılırsa çok daha sağlıklı. Yani ilk kızgınlığa girmeden, kızgınlık dönemini yaşamadan, hormonal faaliyet ortaya çıkmadan kısırlaştırılırsa bu meme tümörü meselesinde çok önemli.
Hı hı.
İleride meme tümörü oluşmasını engellediği ortaya çıkmış yapılan araştırmaların. Dolayısıyla kızgınlığa gelmeden yapılırsa çok iyi olur. Bu da aşağı yukarı ortalama altı aylık civarı demektir yani.
Hı, altı aylık.
Evet.
Peki, e, kısırlaştırma sonrası beslenme nasıl olmalı?
Şimdi kısırlaştırmadan hemen sonra bu e, kısır kedi köpek mamaları var. Bu önceden yoktu, şimdi bu yaklaşık son üç beş yıldır bu tür mamalar çıktı.
Hı hı.
Hemen mama değişikliği yapmak zorunda değiliz. Ee, bir ay sonra, üç ay sonra fark etmez.
Hı hı.
Ee, kısırlaşmış kedi ya da köpek mamasına geçiş yapılabilir. Burada şey çok önemli, yani kedinin kilosu önemli, obezite durumu önemli. Kedinin yemeğe çok düşkünse, obezse, obur bir e, kedi veya köpekse evet bu kısırlaşmış mama iyi olur ama diyelim ki kedi çok zaten e, az yiyor.
Hı hı.
İlla kısır mamaya geçmek gibi bir zorunluluk da yok. Geçilebilir.
Hareketliyse veya değil mi? Çok hareketli kedilerde de.
Hareketli ve çok hareketli, kilo almaya müsait değil, kilo almayacağı belli, çok yemeğe düşkün değil.
Hı hı.
O zaman çok da büyük bir esprisi yoktur.
O zaman hocam, e, kısırlaştırılmış kedi veya köpek mamalarının en büyük özelliği proteinin düşük olması mı?
Evet, biraz değerleri yani kilo yapmasın diye biraz azaltılmış.
Hı hı. Peki bu, e, köpekler için de değişiyor mu? Aynı altı aylıkken yine kısırlaştırılıyor. Onlar için de aynı mıdır hocam bu rutin?
Aşağı yukarı ama burada ırk önemli. Yani e, büyük ırk kızgınlık dönemine, çiftleşme dönemine daha geç girer.
Hı hı. Değişiyor.
Küçük ırklar aşağı yukarı altı yedi aylıkken e, yapılabilir ama büyük ırk bir yaşına yakın yapılabilir. O köpeğin şeyiyle alakalı, gelişimiyle alakalı, ırkıyla alakalı böyle benim söylediğim altı aylık çok yuvarlak bir rakam.
Hı hı.
Yani e, değişkenlikler köpeğin ırkıyla, büyüklüğüyle, cinsiyle çok alakalı.
Cinse göre. Ama genel olarak kedi dediğimiz zaman bizim sokakta baktığımız kedi ve evde baktığımız kedilerin hepsi bunlar, bunlar hep aynı ama değil mi hocam?
Kedi dediğimizde altı aylık aşağı. Evet, evet, kedilerde altı aylık e, mantıklı.
Aynı. Köpek konusunu zaten daha sonra işleyeceğiz. Orada biraz daha detay, hani o büyüklükleri, cinsleri, kilosuna göre de değişiyor. Çok teşekkür ediyorum hocam size.
Rica ediyorum.
Maltepe VetPet Veteriner Kliniği'nden veteriner hekimimiz Ali Orhan'la yaptığımız röportajımızın sonuna geldik. Öncelikle kendisine, e, bize verdiği değerli bilgiler ve değerli vakti için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ekranlarınız aydınlık olsun.